İsimlerden veya zamirlerden önce gelerek onları niteleyen ya da belirten sözcüklere sıfat diyoruz. Buna göre aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerden hangisi sıfat değildir? Bir takım insanlar bunu kabul etmiyor derken dikkat edin dostlar. İnsan isminin önüne bir takım belirsiz sözcüğünü getirdik. Bir takım insanlar diyerek sıfat olarak kullandık. Zamanla her şey çok güzel olacak. Şey belgisiz zamiri, her belgisiz sıfatıyla belirtilmiş oldu. C'ye döneceğiz. Sapsarı yapraklar yere döküldü. Yaprak isminin önüne sapsarı pekiştirmesini getirerek nasıl yapraklar, sapsarı yapraklar niteleme sıfatı. Yumuşak sözlerle olayı yatıştırdı. Söz isim, nasıl sözler, yumuşak sözler yine niteleme sıfatı kullandık. Şimdi dikkat. Banliyö treni kalkar zamansız aralıklarla. Banliyö treni derken belirtisiz ad tamlaması. Birinci sözcükte isim, ikinci sözcükte isim olur. O halde cevabımız C seçeneği olur.